Merhaba arkadaşlar. Kitabımızın 143. sayfasındaki katı cisimlerle ilgili değerlendirme sorularını yapacağız birlikte. Haydi başlayalım arkadaşlar. Bu sene beni takip ettiğiniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone oldu birçok arkadaşımız. Bu şekilde motive olup bu videoların devamı geldi. İnşallah önümüzdeki senede konu anlatım videolarıyla inşallah kanalımızı destekleriz. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi başlıyorum soru çözümüne. 1. Taban alanı 25 pi birim kare olan bir dik dairesel silindirin yüksekliği 10 birimdir demiş. Şimdi taban alanı 25 pi birim kare olan bir silindir çizelim arkadaşlar. Şöyle kafamızda canlansın. Bakın şöyle bir silindir çizdik. Tabi buradaki tespitlerimiz ne olur? Taban alanı 25 pi ise yarıçapın 5 birim olduğunu söyleyebiliriz. Yüksekliği kaç birimmiş? 10 birim olduğuna göre bu silindirin yanal alanı yani yan yüzeyi biliyorsunuz. Bu silindir açıldığında bir dikdörtgen elde edilecek ve bu dikdörtgenin işte kısa kenarının şu yükseklik, uzun kenarının ise alttaki tabandaki yani dairenin çevresi olduğu düşünülebilir. Yani şöyle yapalım. Bakın bu silindiri açtığınızda şöyle bir şey oluşacak. Bir dikdörtgen oluşacak. Bu dikdörtgenin zaten şu yüksekliği 10 birimdi. Ben bu dairenin etrafına sarılmıştı. Demek ki bu dairenin çevresi. O da nasıl bulunur? 2pi çarpı r. Yani nasıl bulunacak? 10pi. Yani şurası ne olacaktır? 10pi olacaktır arkadaşlar. Peki bu alan yani dikdörtgensel bölgenin alanını nasıl bulabiliriz? Bu ikisini çarparak 10pi çarpı 10'dan cevabım 100 pi çıkacaktır. Yanal alanı bu şekilde bulabiliriz. İkinci sorumuzla devam edelim. Bir tabanının çevresi 6 pi birim olan bir dik dairesel silindirin diyor. Hemen yine silindirimizi çizelim ki kafamızda detayları canlansın. Formüller rahat rahat aklımıza gelsin. Şu şekilde tabanda bir daire oluyordu. Tavanda da bir daire oluyor arkadaşlar şu şekilde. Taban çevresi 6 pi demek. Çevrenin 2 pi olduğunu biliyorsunuz. 6 pi eşit. Pi'ler gitti. 2'ler sadeleşti. Taban yarıçapı ne çıktı? 3 çıktı arkadaşlar. Yani şuradaki taban yarıçapımız neymiş? 3'müş. Silindirin yüzey alanı 90 pi birim karedir. Arkadaşlar bir kere yüzey alanını bulmamız için bizim bir yüksekliğe de ihtiyacımız var ki zaten buna göre silindirin yüksekliği kaç birimdir diye soruyor. Yani bana h soruluyor. Biz sanki h'ı biliyormuşuz gibi burada bir yüzey alanı hesaplayalım. Peki yüzey alanı nasıl bulunur? Biliyorsunuz ki bu silindiri açtığımızda bir tane dikdörtgensel bölge, İki tane de ne oluşacak arkadaşlar? Tavan ve taban aynı boyutta. Şu şekilde tavan ve taban oluşacaktır. Şimdi bu tavan ve tabanı dairenin alanından bulabiliyorsunuz. Nedir o? Pi r kare. Pi r kare. Yani r gördüğüm yere 3 yazarsam pi çarpı 3'ün karesinden kaç olacaktır? 9 pi. Şunun alanı 9 pi. Bunun alanı da o zaman aynısı olacak. 9 pi. Topladım kaç pi yaptı? 18 pi yaptı. Şimdi 18 pi'miz var. Şimdi bu dikdörtgenin alanını nasıl buluyorduk? Biliyorsunuz şurası h'tı. Şu mesafe ise, çok özür dilerim. Şu mesafe ise nedir? Taban çevresidir. 2 çarpı pi çarpı r ne kadar? 3. Yani nedir? 6 pi'dir. Ben 6 pi ile h'ı çarpacağım. Bir de buna taban ve tavanı yani 18 pi'yi eklediğimde kaç pi yapıyormuş yüzey alanı? 90 pi. 6 pi çarpı h. 18 pi'yi karşıya atarsam 72 pi yapacak. Pi'ler sadeleşecek. 6 ile 72 de sadeleştiğinde h buradan 12 çıkacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı da Denizli oldu. Şöyle bir bakın. Devam edelim. Demiş ki Hakan yarıçapının uzunluğu 4 cm ve yüksekliği 20 cm olan bir boya rulosu ile odasını boyayacaktır. Ruloyu boyaya batırıp duvar üstünde 5 tur attırdığında boyadığı alan kaç santimetre karedir? Şimdi burada bana silindirin yani şu boya rulosunun yanal alanı soruluyor resmen. Çünkü boyayı siz şu taban ve tavanla yapamazsınız. Şu yanal alan soruluyor. Yanal alan nedir? Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Şimdi yarıçap uzunluğu 4 cm diyor. 2pi çarpı R 4. Yüksekliği de kaç santimmiş? 20. 4 kere 2 8. 8 ile de 20'yi çarparsak 160 pi santimetre kare olacaktır. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? 5 tur attırıyoruz. Demek ki yanal yüzey etrafında 5 defa bu alanı alacak. Yani bunu da ne yapacağız? 5 ile çarptığımızda 800 pi santimetre kare yapacaktır. O da Bursa'da mevcut arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam edelim. Yarıçapının uzunluğu 20 cm ve yüksekliği 50 cm olan dik dairesel silindir biçimindeki bir kütük oyularak tahta saksı yapılacaktır. Bir silindirimizi bir çizelim. Şimdi arkadaşlar bu silindiri siz ne yapacaksınız? Saksı yapacaksınız.
Şu alttan da oldu görünmüyor ama. Şimdi saksı yapacaksanız şöyle bir içini oymanız gerekiyor. Peki içini nasıl oymanız gerekiyor? Şu içeride şu şekilde bir oyuk ve şöyle aşağı doğru. Tabii daha büyük de olabilir. Şimdi benim çizimim garip oldu ama şuradan oyacaksınız, içi boşluk olacak diyor resmen. Şimdi taban yarıçapının uzunluğu ne kadardı? 20 santim. İsterseniz onları bir farklı renkle gösterirsem sanırım renkler de birbirini kapatmaz. Şurası 20 santim. Yüksekliği ne kadarmış bu silindirimizin? 50 santimmiş. Diyor ki yarıçapının uzunluğu 15. Yani şurada bir tane daha silindir oluşturmuştuk ya. Bunun yarıçapı 15'miş arkadaşlar. Ve yüksekliği de 25 santimetre imiş. Dik dairesel silindir biçimindeki bir parça çıkartılıyor. Buna göre elde edilen saksının yüzey alanı nedir? Komple içer, yani bizim burada etrafında böyle bir etrafında baktığımızda görebileceğimiz bütün alanı hesaplayacağız. Öncelikle tavan ve tabanı bir hesaplayalım. Nasıl? Arkadaşlar bakın. İsterseniz şöyle göstereyim. Şimdi burada tamam bir delik açılıyor ama bakın şurada bir toprağa koyacağımız bir delik açılıyor ama bu yüzeyin aynısı aşağıda oluşuyor. Dolayısıyla ben şu yüzeyi hesaplarsam şu alttaki yüzeyi de hesaplamış olurum. Bir de şu yüzey var. Yani iki tane dairenin alanı. O da ne olacaktır? Pi çarpı 20'nin karesi. Ama iki tane olacağı için iki tane çarpacağım. Ne oldu? Buradan 800 pi geldi. Yani ne yaptım? Sarı bölgeleri hesapladım. Aslında sarı bölgeleri hesapladım derken şuradaki sarı bölgeyi de hesapladım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bir de dışarıdaki yüzey alanı vardır. Yanal alanı, özür diliyorum. 2 pi r çarpı h'tır bu. 2 pi r'miz kaç? 20. H'ımız kaç? 50 arkadaşlar. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. Ne oldu? 2000 pi mi oldu? Bu bizim dışarıdaki yanal alanımızdır arkadaşlar. Yanal alanımızdır. Bu da tamam. 2 pi, 2000 pi. Şimdi bir alan daha var. O da nedir? Saksının iç yüzeyidir arkadaşlar. İç yüzeyi. O da içerideki silindirin yanal alanıdır. Onu da farklı bir renkle şu şekilde hemen hesaplayalım. Taban çevresi 2 pi r. Taban çevresi orada ne kadar? 15. Peki yükseklik ne kadar? 25. Bunu hesaplayalım. 30, 2 çarpı 15 30. 30 ile da 25'i çarparsak ne yaptı buradan? 750 pi mi yaptı? Şu kırmızı, mavi ve yeşil alanı topladığımızda bakın 2000 pi var. 800 pi var. Bir de 750 pi var. Topladığımda 3550 pi çıkacaktır tüm yüzey alanı. Yüzey alanı deyince dediğim gibi arkadaşlar silindirimizin yani saksımızın iç yüzey alanında bulmamız istermiş. Beşinci sorumuzda devam edelim. Yukarıda verilen dik dairesel, şu rengimizi şöyle bir açalım. Silindir biçimindeki A ve B kaplarının taban yarıçap uzunlukları arasındaki oran vermiş zaten. R'ye 2R, H'e 2H. Başlangıçta A kabı boş iken B kabından bir miktar su vardır. Tamam, bunun ne olduğunu göremiyoruz. Bakın 2H normal silindirin yüksekliği. A kabı B kabındaki suyla tamamen doldurulduğunda. Şimdi A kabının hacmi nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir. Pi r kare h. Yani bu şu an doldu. Dolduğunda B kabındaki su seviyesi 5H bölü 4 oluyormuş arkadaşlar. Peki B kabın mesela ben o zaman buna 5H bölü 4 yüksekliğinde bir sıvı hacmi eklersem, yani pi çarpı oradaki R'miz görüyorsunuz 2R'nin karesi olacak. O da 4R kare çarpı yüksekliğim 5H bölü 4. İşte bu bulmuş olduğum nedir? Bu mavi, bu suyun hacmidir. Çünkü pi r kare h'ı buna boşalttı. Geriye de 5H bölü 4 yüksekliğinde su kaldığı için sağ taraftaki suyun hacmini hesapladım. Boşalttığının yani şu A kabından boşalttığı suyun hacmini hesapladım ve topladım. Bu nedir biliyor musunuz? Şuradaki mavi alandır. Şimdi burada şu dörtler sadeleşsin. Pi r kare h, 5 pi r kare h daha 6 pi r kare h yapar arkadaşlar burası. Yukarıyı topladım. 5 var çünkü burada. Burada da bir tane var. 6 pi r kare h oldu. Bakın burada çok dikkatli dinliyoruz. Buna göre başlangıçta B kabının yüzde kaçı su doludur? Arkadaşlar şurası ne kadarmış biliyor musunuz? 6 pi r kare h'mış. Peki komple bu B kabının hacmi ne kadar? Onu da buraya bulalım. Pi çarpı taban yarıçapı o zaman 4R kare olacak. Çarpı yükseklik ne kadar? 2H. Taban alanı çarpı yükseklik bana hacmi veriyor. O da ne olacak? 8 pi r kare h. Bu da tamamı. Ne kadarı dolu? 6 pi r kare h'ı dolu. Bana diyor ki yüzde kaçı su doludur? Yani 6 pi r kare h'ı dolu. Kaç tanesinde? 8 pi r kare h'ta. Tüm hacmi aşağıya, dolu olan hacmi de buraya doldurduğunuzda bakın r kare h'lar gidiyor. 2 ile sadeleştirirseniz 3 bölü 4 mü? 3 bölü 4'ü de yüzde yazmak için 25 ile genişletirseniz o da ne olacaktır? Özür diliyorum.
75 bölü 100 yani %75 cevabımız Edirne'de mevcut arkadaşlar. Ne yaptım? Boşalttığımla kalanı hesapladım arkadaşlar. Topladım ve şu kısmı 6 pi r kare h buldum. Tüm silindirin hacmi 8 pi r kare h. Bu oranı yazdığımda zaten yüzde oranı çıktı. 6. sorumuza devam edelim. Bir küpün, küp diyorsa küp çizelim arkadaşlar. Biliyorsunuz küpün bütün ayrıtları birbirine eşit. Taban düzlemleri çakışık, yanal yüzleri teğet bir dik dairesel silindir yerleştiriyor. Arkadaşlar şu muhtemelen şöyle bir silindir yerleştiriliyor buraya. Yandan hani direkt yüzeyde şöyle, tamam mı? Aşağıda da şu şekilde şu kenara değiyor. Arka taraftaki kenara değiyor. Yani bu silindir lönk diye bunun içine oturtulmuş. Teğet yani sağlı sollu şöyle aşağılı yukarılı hep teğet. Küpün bir ayrıtının uzunluğu 2 birim. Bu ne demek? Silindirin yarıçapı 1 demek. Çünkü 1'e 1 olacak, 2 olacak. Bütün ayrıtları eşit ya küpün. Şurası da 2. Küp ile silindir arasında bakın şuralarda boşluklar vardır. Bakın şu parmağımla göstereyim. Bakın şuralarda boşluklar vardır. Dört köşede de boşluk vardır. Biz küpün hacminden silindirin hacmini çıkarırsak o boşlukları buluruz. Şimdi küpün hacmi nedir? A küp yani 2'nin küpünden 8. 8'den çıkaracağız. Zaten 8'den çıkarılan bir Bursa var ama bir silindirin hacmini de biz bulalım yine de. Taban yarıçapı 1. Pi r kare h mıydı arkadaşlar silindirin hacmi? Pi çarpı taban yarıçapım 1 olduğu için 1'in karesi. Yüksekliğim ne kadar? Kürenin yani küpün yüksekliği kadar olan olacaktır. 2 pi. Ben küpün hacminden silindirin hacmini çıkarırsam aradaki boşluğun hacmini bulmuş olurum arkadaşlar. Bu kadar. 7. sorumuzla devam edelim. Dış yarıçap uzunluğu 11 birim, kalınlığı 1 birim ve uzunluğu 50 birim olan dik dairesel silindir biçimindeki borunun. Arkadaşlar silindir boru çizelim hemen. Ne olsun? Şu şekilde bu dış yüzey olsun. Şöyle bir de içini çizelim şöyle. İçi içinde şöyle bir iki tane doğrumuz olsun. Şu şekilde çizdik mi? Bakın sanki bir boruymuş gibi. Arada da dolgu malzemesi var gibi düşünün. Şu aradaki boşluk değil de dolgu malzemesi, içinden su geçebiliyor bunu. Dış yarıçap uzunluğu muhtemelen büyük silindirin yarıçap uzunluğu 1, kalınlığı 1 birim ve uzunluğu 50 birim olan dik dairesel silindir biçimindeki. Şimdi uzunluğu bu muhtemelen, tamam mı?
Borunun dolgu kısmı. Şimdi burada hacimsel olarak düşüneceğiz. Kalınlığı 1 dediği yerde bence şurası. Şurası 1. Dış yarıçap uzunluğu da 11 olduğuna göre içerideki borunun yarıçapı, yani şurayı farklı bir renkle gösterirsem net görürsünüz. Şu içerideki de kaç olacak? 10. Çünkü kalınlığı kaçmış? 1'miş. Ben ne yapacağım? Büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkaracağım. Büyük silindirin hacmini hesaplıyorum. Pi çarpı 11'in karesi çarpı yükseklik. Eksi pi çarpı içerideki silindirin yarıçapı 10'un karesi çarpı yükseklik ne kadar? 10'un da 50'dir arkadaşlar. Şimdi biz burayı 11'in karesi 121 biliyorsunuz. Şimdi burayı çarparsak büyük sayılar edeceğiz. Şimdi ameliyeye gerek yok. Şöyle yapacağız. 11'in karesi 121. 10'un karesi de 100. Bakın 50 pi ortak parantezini alın. 121 eksi 100 diye bir şey bulursunuz. Bu da ne olacak? 50 pi çarpı 21 olacak. Peki bu nedir? 5 kere 1 5. 5 kere 2 10. 1050 pi yaptım arkadaşlar. Bakın. Sıfırı unutmuyorsunuz. 21 ile 5 çarparsak. Yani aradaki dolgu malzemesinin hacmi ne kadar olmuş olacak? 1050 olacak diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim mi? Evet dediğiniz duyar gibiyim. Şunu işaretlemedik yalnız. Şöyle 8. sorumuza devam edelim. Şekildeki taban yarıçapının uzunluğu 2 birim. Şurası 2 birim zaten verilmiş. Yüksekliği h birim, o da verilmiş. Dik dairesel silindirin içindeki suyun yüksekliği h bölü 3 birimdir. Hemen yazıyoruz. Bu silindire 10 pi birim küp su ilave edildiğinde yarısı doluyormuş. Yani şöyle arkadaşlar. Buraya kadar dolduğunu varsayın. Tamam mı? Şu aradaki ne kadarmış? 10 pi birim küpmüş. Yalnız dikkat edin. Şuradan çekiyorum. Şuradaki mesafe de h bölü 2'ymiş. Yalnız şu an herhalde kayıt yerinin dışına çıktım ben. Orası görünmüyor olabilir. Orayı tekrar şöyle bir sileyim. Onu şu şekilde göstereyim. Şuradan gösteriyorum. Yani şu mesafede ne olacaktır? H bölü 2 olacaktır. Ya arkadaşlar bana h soruluyor ya. Bakın şöyle yapalım. Buna göre h kaç birimdir demiş. Taban yarıçapını da vermiş. Ben ilk önce şu yüksekliği bir bulayım arkadaşlar. Peki bu yükseklik nasıl bulunur? Çünkü burada bir hacimsel bir olay var. Nedir o yükseklik ilişkisi? 10 pi taban alanı yani pi çarpı 2'nin karesi çarpı buranın yüksekliğine ne diyeyim? X diyeyim.
Bana neyi verecek? 10 pi verecek. Pi'ler gitti. 2'nin karesi 4. Sadeleşirse burası ne oldu? 5 bölü 2 oldu. Yani şuradaki x mesafesi 5 bölü 2'ymiş. Arkadaşlar 5 bölü 2 ile ben h bölü 3'ü toplarsam bana yarısını veriyor h bölü 2. Bana zaten h soruluyor. H bölü 3'ü karşıya atıyorum. Yani 5 bölü 2 eşittir h bölü 2 eksi h bölü 3. Şimdi burayı ben 3 ile burayı da 2 ile genişletirsem, hatta hadi burayı da 6 yapayım. Buradan 15 bölü 6 eşittir 3h eksi 2h bölü 6. 6'lar gittiğinde h buradan kaç çıkacaktır? 15 çıkacaktır. 8. sorumuzun cevabı da Bursa oldu. Tamamlama mantığıyla yaptık arkadaşlar. 8. sorumuzun cevabını da Bursa bulduk. Dikkat edin, burada parça parça su doldurdum. Şu suyun hacmini, yani doldurduğum suyun hacmini bulabilmek için şurayı kullandım arkadaşlar. Anlaştık sanırım. Devam edelim arkadaşlar. 9. Bir kürenin hacmi 2A birim küp. Arkadaşlar kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küp. Neymiş bu? 2A'ymış. Yüzey alanı ise A birim kare. Alıştırmalarda sanki buna benzer bir soru çözmüştük. 4 pi r kare de nedir? A'dır. Kürenin yarıçapı uzunluğu. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Tabii ki oranlıyorduk. Şöyle bir sadeleştireceğiz. A'lar da gidecek. R kare ile R küp sadeleştiğinde R oldu arkadaşlar. Üstteki kesir aynen kalır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Sağ tarafta da 2 var. 4'ler gittiğinde R'yi 3'e böldüğümde 2 olduğuna göre her iki tarafı 3 ile çarptığımda 3'ler gitti. R de buradan kaç çıktı? 6 çıktı. Küremizin yarıçapı Denizli çıkmış oldu. 10. sorumuzla devam edelim. Hacmi 900 cm küp olan küre. Ya arkadaşlar ben artık yani şöyle ifade edeyim size. Bir tane küremi çiziyorum. Ya bu kürenin bana malum yani yarıçap kesin lazım olacak yani. Şöyle küre olduğunu belirtmek için de şöyle. Kürenin hacmi neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. Bu kaçmış? 900'müş arkadaşlar. Küre biçimindeki bir hacmi 900 cm küp. Küre biçimindeki bir aksesuar. O zaman şöyle yapalım. 900'ü 4'e bölersek 450 225 yapar. Pi çarpı r küp eşittir ne çıkacaktır? 3 çarpı 225. Dur bakalım. Belki bu şimdi burada biraz sıkıntılı bulunmuyor. Belki tam net bulunmuyor ama ilerleyen vakitlerde muhtemelen bunu daha net bulacağız veya işimize yarayacak bir şey diyebilirim. Diyor ki küre biçimindeki bir aksesuarı tam saran dik dairesel silindir biçimindeki bir kutunun hacmi. Hadi bunu bir sardıralım. Şöyle tam saracağı için şöyle yapalım.
Bu değiyor. Kürenin yani silindirin altına değiyor. Aynı bu üst tarafta değiyor. Tam sarması için değmesi lazım. Şu an bakın silindir biçiminde bir kutunun hacmi tam sardı diyebilirim. Bir aksesuarı tam saran dik silindir biçimindeki bir kutu. Hacmi bulabilmek için biliyorsunuz taban yarıçapına ve yüksekliğine ihtiyacım var. Ve bu yükseklik de şöyle göstereyim hemen. Bakın yükseklik de kürenin yarıçapıyla bulunacak. Aslında yükseklik dediğim şey de RR'den 2R. Peki bu silindirin hacmi nedir? Bir bulmaya çalışalım arkadaşlar. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklikti. Zaten taban yarıçapına R dedik. Yükseklik ne çıktı? 2R. Yani benim ne ihtiyacım var? 2pi çarpı R küpe ihtiyacım var. Arkadaşlar şu krallığa bakın. R'yi falan burada küp kök almaya gerek yok. Zaten ben pi r küpü bulmuştum. Neydi pi r küp? Pi r küp gördüğüm yere 3 çarpı 225 yazıyorum. Bu ne demek? 6 çarpı 225 demek. 6 ile de 225'i çarparsak 6 kere 5 30 elde var 2. 3. 6 kere 2 12. 15 elde var 1. O da ne oldu? 1350 mi oldu arkadaşlar? Vallahi 1350 santimetre küp oldu. O da hangi şıkta var? Ceyhan şıkkında var arkadaşlar. 11. sorumuzla devam edelim. Küre şeklindeki bir balon hacmi 27 katına kadar çıkana kadar şişiriliyor. Arkadaşlar bakın. Hacmi demiş değil mi? Hacmi 27 katına çıkması ne demek? Size demiştik ki hacimsel olayda benzerlik olayı şudur. Kübünü alırsınız. Hacmi 27 katına çıkıyorsa yarıçap R iken 3R olmuştur arkadaşlar. Çünkü 3'ün kübü 27'dir. Bakın yani demek ki yarıçap uzunluğu 3 katına çıkıyor ki hacmi 27 katına çıkıyor. Yani siz 27'nin küp kökünü aldığınızda bu oransal ifadeyi buluyorsunuz. Bu durumda balonun yüzey alanı 144 birim kare oluyor. Arkadaşım ya bir benzerlik yarıçap oranı 3 oluyorsa alanlar oranı ise benzerlik oranının karesi demiştik. Dolayısıyla alan oranı 9 katına çıkıyor demek bu. Alan 9 katına çıkıyor. Dolayısıyla ben 144 pi'yi 9'a bölersem bir önceki alanı bulurum. Yani büyütmeden önceki alanı bulurum. 14 kaç oluyor bu? 16 mı oluyor? 6 kere, evet 16 oluyor. 16 pi oluyor. Bu nedir? Benim küremin veya küre balon işte küremin ilk yüzey alanıdır. İlk yani büyütülmeden önceki ilk yüzey alanıdır. Peki yüzey alanını veren formül neydi? Özür diliyorum, biraz güzel yazalım.
4 pi r kare. Bu neye eşitmiş? 16 pi'ye eşitmiş. Pi'ler gitti. 4'ler sadeleşti. R kare eşittir 4'ten yarıçap kaç çıktı? 2. Başlangıçtaki hacmi nedir? O da neydi? 4 bölü 3 pi r küptü. R'yi de 2 bulduk. 2'nin kübü 8. 8 ile 4'ü çarp. 32 pi bölü 3. O da nerede var? Edirne'de var arkadaşlar. Geldik 12. soru. Bu senenin son sorusuna arkadaşlar. Taban yarıçapının uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin yüzey alanı. Arkadaşlar virgül diyorsa hemen bu yüzey alanını bir hesaplayalım. Bir kere yüzey alanı diyorsa tavan ve tabandan, silindirlerden iki tane dairenin alanı gelecek. 2 pi r kare. Bir de taban çevresi ile yüksekliği çarpacaksınız. İşte bu benim yüzey alanımdır. Yani bunu formül olarak veren kitaplar var ama gerek yok. Tek tek düşünürseniz dikdörtgenin alanı, dairenin alanı çıkıyor zaten. Virgül genellikle denklemlerde eşittir anlamına gelir. Yarıçap uzunluğu R olan bir kürenin yüzey alanı. Yüzey alanı neydi kürenin? 4 pi r kare, değil mi? R olan kürenin yüzey alanının iki katına eşittir. Çarpı 2, o zaman bu ne eşit olacakmış? Buna eşit olacakmış. Biraz düzenleyelim. 2 pi r kare artı 2 pi r h eşittir 8 pi r kare mi? Bu 2 pi r kareyi karşıya alalım çünkü sağ tarafta da r kare bir ifade var. 2 pi r h eşittir 8 pi r kare eksi 2 pi r kare. Buradan 2 pi r h 8 pi r kareden 2 pi r kare çıkarsa 6 pi r kare olacak. Arkadaşlar pi'ler sadeleşebiliyor. H bölü R soruluyor bize, bak bak bak. R ile R kare de sadeleşti mi? Bak 2 ile de 6 sadeleşti. Solda H kaldı. Sağda 3 kaldı. 3R mi kaldı? Bana H bölü R sorulmuş. H bölü R'yi bulmak için her iki tarafı R'ye böldüğümde H bölü R ne çıktı arkadaşlar? Bursa, yani 3 çıkmış oldu arkadaşlar. Yıl içerisinde yine hızlı konuştuğumuzu, hızlı anlattığımızı söyleyenler oldu. Kendimizi yavaşlatmaya çalıştık. Kendimizi yavaşlatamadıysak da oynatacağım, yavaşlatmanız gerektiğini söyledik. Beni dinlediğiniz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Geçmiş olsun arkadaşlar.